Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Durumex merhem nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Her kutuda bir adet yirmi gram ve elli gramlık alüminyum tüplerde kullanıma sunulmaktadır. Durumex, deri üzerine uygulanan antibiyotikler sınıfına ait tıbbi bir üründür. Durumex, tetrasiklin hidroklorür adlı etkin madde içermektedir. Bu madde bakterileri yok eder. Durumex, iltihaplı yani yangılı formlarla başta olmak üzere yüzeysel akne tedavisinde kullanılır. Durumex merhemi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Durumex'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer tetrasikline veya ilacın herhangi bir bileşenine aşırı duyarlıysanız Durumex'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Tıbbi tedavinin yanında mevcut bilgilere göre şu önlemlerin de hasta tarafından alınması önerilir. Tercihen alkali içermeyen sabunlarla cildin aşırı olmayan bir şekilde ancak düzenli olarak temizlenmesi, siyah noktaların çıkarılabilmesine ve temizlenmesine rağmen iltihaplı, irinli deri kabarcığı şeklinde aknelerin yara dokusu oluşumuna neden olmamak için açılmaması, yağ bezelerinin yeniden tıkanmasına neden olmamak için makyaj yapılmaması ve pudra kullanılmaması, uygulama sırasında göz, burun içi, ağız veya mukoz membranlarla temasından kaçınılması, özellikle hamilelikte kullanım durumunda deride açık ve derin yara varsa kullanımına hekim tarafından özen gösterilmesi gerekir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Durumex'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Durumex haricen cilt yüzeyine uygulanır. Uygulama yöntemi açısından yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Durumex merhemin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Durumex'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın olmayan yan etkisi ağrı, ciltte kızarıklık veya şişme, seyrek yan etkisi, kaşıntı, yanma hissi, kuruma, özellikle saç kökleri etrafında olmak üzere deri renginde açılma, bunlar Durumex'in hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Durumex merhem nasıl kullanılır? Hekim tarafından başka bir şekilde önerilmediyse etkilenmiş deri bölgesine günde bir ya da üç kez uygulanır. Uygulama yolu ve metodu ise Durumex'in uygulanacağı cilt bölgesi ılık su ve sabun ile iyice temizlendikten sonra kurulanır. Durumex etkilenmiş deri bölgesine topikal olarak hafifçe cilde masaj yapılarak yedirilir. Doğru uygulama için küçük bir miktar ilaç cilt üzerinde renkli yapısı görülmeyecek şekilde geniş bir alana uygulanmalıdır. İstenildiği takdirde uygulama yapılan bölge gazlı bezle kapatılabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda kullanımı ile ilgili özel bir bilgi bulunmamaktadır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda kullanımı ile ilgili özel bir bilgi bulunmamaktadır. Durumex'in saklanması, Durumex'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.